Herkese merhaba arkadaşlar. Mount and Blade Warband serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son Ergolon Kalesi topraklarını fethetmede bizimkilere yardım etmiştik. Fakat ben geldim burada yaralarımı sarıyordum. Ondan sonra bir daha video çektim. Ama videoyu 2-3 parta böldüm. Sony Vegas'ın azizliğiyle birlikte videoyu birleştiremedim ve 3. bölüm o iptal oldu, bu oldu arkadaşlar. Ergolon Kalesi'nde bu arada kaptırmışız. Birazcık görev yaptım zaten. Savaş geçmedi hiç o şeyde, videoda. Hani görev yaptım. Birkaç görevde daha hala duruyor. Bu bölümde de onları yapacağız. Şöyle gruba da bakarsak zaten 45 kişiyiz, fazla bir şey yok. 60 kişi de hala nüfusum, 59'a 60 deyin. En son geldiğimde de burada turnuva olduğunu gördüm ve turnuvaya şimdi katılacağız arkadaşlar. Hadi ya Allah, bismillah. Gel. Şunu bir indirek bizimkiler. Lan gitme, ilk birini indirek sonra iniyor onu ya. Ya bak. Bu FPS'in de sağ üstte yazması hiç hoşuma gitmedi şu anda. Videoda mıyız değil miyiz anlayamıyorum bazen ya. Ulan o bloğu var ya, yemeyecektim ha. Sen de bunu yemeyecektin bebek. Çifteli olduğu için bunlar da düz girerseniz daha fazla damage veriyor. Ama onu tutturabilmek zor. At üzerindekine kolay da şu kekolara zor. Bu arada öldürecek lan beni. Ulan ya ne biçim şu blok koymaya uyuz oluyorum bazen cidden. Heh. Benim yumrukla mı kafasaydık lan? Bu arada o zaman hiç turnuva da yapmadım. Neyse şunları bir beni izle. Gel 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 gel, gitme gel. Gitme gel. Onlar bize gelecek. Müdafaa bu sefer. Bekleyin şöyle, bak şimdi bak. Çek bir. Girin lan. Alın araya. Al şunu da. Bak ilk şunu bir indir, şu sarılıyı. Tamam mı? O da zaten dövüşüyor. Gel gel. Gelin. Gel gitme gel. Onu orada öldürürler zaten. Şöyle izleyek. Mavili tek. 3 tane yeşilli, 2 tane sarılı. Ha, mavili bir daha geliyor. Yürek yedi. Böyle ağzına burnuna veririm işte. Aha orada onları biz şimdi bir basak. Gelin lan. Aha bununla ben o atlıya vurarsam atlı gitti. Atlı GG. Alttaki de şimdi öyle. Bu atta TP işte FPS çok kötü. Ben kullanamıyorum onu ya, gel şuraya. Gel lan. Ha, gitti. Tamam, güzel beyler, güzel. Adamsınız.
Ne diyor? Tamam oynadık. Kim var lan? Şu benden miydi daha demin? Aynen. Dur bak şimdi. 3'e 3 ise 3'e 3 değilmiş. 3-3-3'müş. Neyse bunları da indiririz ya herhalde. Bu saatten sonra komut vermenin bir gereği yok. Bahçe uçağı, sonra bahçıvan uşağı, sonra hepsi uçağı. Nasıl lan o? Yok sonra bahçıvan aşçıya, sonra hepsi uçağı filan. Öyle bir laf vardı. Şimdi o oldu. Heh. Gel. Şş, bir çekil kenara ya. Bak şimdi. Kilimi çaldı. Usta savaşçı. Sen kimsin bir? Kiralık derebeyinin kilini çalarsın. Aa İsana çift elli ya. Ama neyse, gönderli kargı vermesinden iyidir en azından. Kargıyla bir kodumu oturtuyorsun ama yani oynayabilmek lazım. Çift el çok daha kolay ondan. Kaliteli çift el alınca zaten çift eli seviyorum, kalitelileri, ama bunlar dandik, şuraya bak. Bir koyuyorsun adama 10 zarar veriyorsun, 15 falan öyle bak. Kaç vermişim? 6. Bak bak bak. Tipe bak, bak şimdi bak. 8 bak. Şu dingilde kaç? 15. Atam o buna mıydı? Neyse şöyle bir tur atak. Şu gönderli şekilde vurmayı deneyeceğim. Bakacağım kaç girecek. 26. Hani gönderli şekilde hızlı, biraz daha hızlı olursak 30'u görür herhalde. Neyse ne diyor? 3'e 1. O da iyi, 300, 200 kar. Baştaki o 1200 kara zaten. Bunlar gayet normal. Ölme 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 kendine. Çekil ya abi. Ah mal ya. Aa Zerina bendenmiş ya. Hay aklıma. Evet. Evet. Bravo bana. Aha birebir gel. Hop. Şşt. Aa tek el bir de. Oh yeah. Gel bakayım. Gel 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 şimdi gel. Bırakın gel. Gel hele gel gel.
Ah, indirdim bu kadar. Atını da öldürdüm. Ay yazık lan ata. Neyse 3980 dinar bir de 200 dinar da ödül. Kaleye beni çağırdılar mı? İnsan bir karı olur. Kaleye bir beni çağırır. Birazcık karılara yazılırız ya. Neyse ilk önce 8000 dinarımız var. Şöyle orta kalitede bir şey alsam. Ha bir de zırh almışım ben. Evet arkadaşlar zırh aldıydım geçen bölümde. Onu demeyi unutmuşum. Zırhım da kaliteliymiş lan. Bir tane kafalık mı alsak? 54 çok şey ya, pahalı. 8 aynen şu güzelmiş. Sevdim. Ne oluyor lan? Ha, Trak. Yeni mi geldi bunlar? Yoksa bug mı? Bug'mış. Bu arada yeni güncelleştirme geldi. Ne geldi ne gelmedi hiçbir fikrim yok. Neyse. Şimdi köyden vergi topla ve Kont Deglan'ı bul. Balenli köyü nerede? Ebesinkinde. Aynen. Ha lan toplamışım ben bunları. Meltor'u ve Deglan'ı mı arayacağız şimdi? Dur. Dur bir dur. Şuradaki karıya sorak. Meltor ve Deglan. Güzel. İkisi de Uxkhal taraflarında görünmüştü en son. Kont Deglan ve Kont Meltor. Deglan Kırda ve Tostlar köyü yakınlarında. Deglan Tostlar. O köy nerede? Bakayım. Şurada. Onu bir yerde görürüz. O taraflara gidersek. İnşallah. Bakalım diğer görev ne? Ay pardon, diğeri nerede? Deglan ve Meltor'du aynen. Meltor'u bulalım. Kaleden kalesinde. Güzel. Ona yetişiriz hemen. Kalredan'ı şu taraflarda diye biliyorum ben. Ha tamam. İnşallah kaleden çıkmaz o kardeş. Hemen dibimdesin zaten. Bakayım bir. Heh, Meltor güzel. Hem de bu vergi görevini verendi. Güzel güzel güzel. Paraya para diyeceğiz lan. 5'te birini biz alıyorduk galiba. Ha doğru lan, paranın bir kısmı da bunun da. İyi ki har vurup harman savurmadık. Bakalım.
Ama şuralarda bir yerlerde bu da. Hemen arayalım, bir ev bulalım. Ha, şuradan biri geliyor. Roçobart. Tamam. Ah, gel gel gel. Hem 31 kişi. Benim için görevim var mı? Askerimden. Kanka ya, bana öyle görevlere geliyorsunuz. Sonra bana kızıyorsunuz. Ne hızlı gidiyorsun lan sen de. Ha dur dur, şeyin yerini söyle bana, Deglan. Deglan'la bir kanka olak da. Bir de Meltor'la. Kont Deglan. Şu. İrivan köyü yakınlarında. Dirim şehri toprakları. Tamam. İrivan köyü neresi? Dirim şehri neresi? Burası da İrivan neresi? Yerli ve Amere. Neyse ben şurada bekleyeyim de gelir belki bir ara. Oo, bir tane daha turnuva. Oo. Güzel güzel arkadaşlar. Bir turnuvaya daha katılıyoruz o zaman. Şansa bak. Aa doğru lan, adam Dirim'de turnuva var demişti. Bunların hepsi yalandı filan. Neyse hadi şuradan birkaç kişi indirek ya. 36 okçulukla daha önümüze sıkamıyoruz da neyse önce bir... Bunlar rakip mi? Bizdenmiş. Aa lan arkada bizimkileri dövüyor. Bizimkiler onu dövüyor. Oo, şurada bizimkileri gerçekten de dövüyorlar. Aa bana geliyorlar. Abi abi abi. Abi abi. Help me. Help me. Ananı ananı. Kaç kişi lan bunlar? Dur dur dur. Dur gel. Gel anca böyle ona bir zaten saldırırsınız siz. Hay Allah kahretsin, böyle savaş mı olur ya? Ona bir mi saldırılır ya? Bunun neresinde erkeklik? Gelin ya, gelin bu el. Bu el. Bizim mallar da hemen ölüyor ya. Ah onu yeseydim var ya. Ya senin de öl bir karı gibi ya. Nasıl karısın sen ya?
Gel bir şuraya ya, Allah Allah. Şu karıya bak bak bak. İyi mi sen? Sen bir in aşağı. Aha bak bak. Bizimkini yiyorlar karı senin yüzünden. Hadi gel. Gel. Gel lan. Gel. Heh. Şimdi ikisi de bizim düşman değil mi? Şimdi var mı lan daha? Ha, adamın asabını bozmayın. Allah. Aa, öldürmüş kavat. Bana yumruk atma. Namussuz. Evet. Kendi üstüne bahis oyna. Güzel. Birazcık daha nam salak şöyle. Bir 200 olsun da Sıvadiye bir girek ya. Azıcık savaşlara katılak. Böyle canı sıkılıyor insanın. O bana kargıyı saplamasın. Saplamadı lan. Dur, o bana kargıyı saplayacak bak şimdi, bak bak bak. Lan ya. Atla zarar vermeye çalışıyor mal. Ha. Vur. Vuramaz ki bu mal. Onu işte ben bunu bu yüzden seviyorum. Attan düşünce o kalkan. Ya. Ya elim kaydı ya. Para vermeyi unuttuk değil mi? Neyse. İyi para kaldıramayacağız bu sefer. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar hiç hile yapmadım ve neredeyse ilk kez hiç hile yapmadan bu kadar iyi gelişiyorum. Yani iyi olmasa da yani idare eder. Hile yapmadan sonuçta hileye alıştım devamlı. Ama hilesi çok daha zevkli bir oyun bu. Keşke yaz gelse de devamlı Mount and Blade oynasam. Bu yaz olduğu gibi. Ha, şimdi bana kargı verdiler, izleyin şimdi. Şimdi kargı nasıl oynanmaz? Vol 1. Aman bizimki öldürdü lan. Gel lan gel, şuna da giriş. Aha. Aha. Aha şimdi. Lan ya. Sokuyordum ha, 6 zarar verdim, güzel. Şimdi bizim mal ölecek. Ben şuradan bir tur dönem de onun ağzına bir verem. Hadi ya bak şimdi buradan bizim ona tutturdu. Yetişemedik ki. Tek kişi mi? Gel. Kılıç kardeşiyle mi dövüşüyoruz?
Aynen indirdik, güzel. Nam 200 dinar, 20 nam, güzel güzel. 20 nam ne demek 20 nam? Boru değil ya, 20 tane nam demek, bakayım. Evet, multiplayer versiyonu yükselmiş Euro Truck. Onu gördünüz. Arkadaşlar yine özür diliyorum. Bir epic fail. Yani onları nasıl kapadığımı bilmediğim için onları kapayamadım. Diğer türlü her şeyi kapadım. Milleti gelmesini vermesini vesaire. Aa gelsen. Gelsin mi ya? Doktor mu lazım bize? Azıcık gelsin takılsın yanımda. Doktor olarak. Evet, bir başarım daha geldi. Knights of the Round. Round, pardon. Pardon. Evet. Bizim şeyi bekliyorduk burada. Bir sabah olsun hemen. Kaleye gidelim. Şu karıyla konuşalım, bize Deglan'ın yerini söylesin. Deglan'ı bulmam lazım artık. O görevi de bitirip buralardan gitmem lazım. Birisinin yerini öğrenmek istiyorum. Deglan şuradaydı. Heh, şu. Tostar yakınlarında olmalı. Tostar hemen üstümüzde ya. Şurada ya. İnsan bir şuralara gelir. Lan öyle değil. Aa gitti. Dur onu tutacağım ben. Hay. Tövbe estağfurullah ya. Bir yerinde duramıyor. Bir kıçını koyup oturamıyor mu bir yere sen ya? Bir yerde kamp kur, bekle bizi. Bir gelek. Ah Kral Arlaos'tan bana ne? Deglan. Dirim şehri topraklarına doğru gidiyor. Burglen köyünde. Ay, inşallah gelecek bir yıl ha. İnşallah. Burglen neresi? Anasının şeyine kadar gidiyor, oradan geri dönüyor. Geri zekalı mal. Şuralarda. Şuralardan geliyor. Aa şu. Gel buraya. Gel lan. Al işte ya, yine kaybettik. Hadi inşallah oradadır. Aha. Ha burada vallahi. Vallahi burada, gel. 5.3 4.5. Ah sonunda ya. Gel. Sonunda ya. Evet. Şimdi Ceramus'u da bulduk. Güzel. Doktor kapat. Svadeli milis. Hepsini terfi ettir. Güzel. Bu da güzel. Şimdi şuraya gidelim. 2-3 gün geçti çünkü han yenilenebilir. Yenilenmemiş. Evet. Şimdi ne yapalım?
Azıcık Ceremus. Yeteneklerin hakkında bana bilgi ver. Zeka tabii ki de. Yara bakımı mı mühendislik mi? Bir saniye, bir saniye bekle. Grup ilk yardım, yara bakımı, Himira. Aynen hepsine basalım ya. Hepsine basalım yani. Ama bunda temel olarak yara bakımı. İlk yardım öbüründe kalsın. Bunu buna basalım ve demir vücut basalım. Tek elde dandik bir silah. Dandik dındırık. Şunları bir giydirelim bu arada ya. Ellerine en azından bir şeyler verelim. Kılıç. Şimdi artı menere kalkan lazım. At lazım. Kalkan ve at artı menere. Kaç param var ki? O kadar. Harcayabilir miyim? At tüccarı. Ağır binek atından başka at yok. Onu almaya değmez. Şimdi kalkan. Kalkan şuradadır. Şöyle orta düzeyde. Süvari kalkanını alalım buna. 358 para falan zaten. Fazla parası yok. Benim elime düzgün bir silah alalım. Yani tek elli şöyle. Battal kılıç. Bunun uzun olsaymış iyiymiş. Neyse. Onun dışında. Şimdi artı menere bunu verelim. Alsın. Ceremus gel. Al şunu, bu ne ya? Ceremus'a da bir tane kalkan alalım. Hatta iki tane kalkan alalım. Şöyle dandiriklerden. 8. Bunlarda da aslında kullanılacak şey yok ya, adam akıllı. Bir saniye, artı Mener'inkine bir bakacağım. Ekipman 14. Üf, benimkinden iyiymiş lan bu. Allah sen şunu tak. Yimra'ya bir bakalım. Yimra'ya o kalkan yeter. Ceremus'a bakalım. Ceremus'a şu. Assız takılsın. Bana da çift kalkan. Tamam. Güzel. Az çok kendimizi de yanımızdakileri de dizdik arkadaşlar. Az çok krallığımızı kurma yolunda hazırlanıyoruz. Şimdi son olarak Praven şehrine gidip kralı görmek istiyorum. Geçerken de bir Suno'ya uğrayalım hadi. Hemen. Şu ne? O bizim şey. Bulaşmam.
Kim burada? Kimse. Dur bir dur. Hana bir gidelim. Aradığım kişiler buralarda olabilir. Ha ha ondan ha. Öyleyse keseni aç. 73 dinar. Güzel, o da iyi. Paralı süvarileri asla ve asla almam. Boşuna haftalık para israfı. Yemin ediyorum tanesi 55-100 dinar istiyor ya. Zaten alırkenki paraları uçuk. Hah, burada da turnuva. Neyse arkadaşlar. Şuradaki kaleye bir gidelim hemen. Burada büyük ihtimalle karalı kızlı olur. Ama yok, öyle değilmiş. Şurada kim var? İncil Ara var. Bizim buranın lady'si nerede? Yok mu? Allah Allah. Neyse, bizim kralı bulmak lazım bir yerlerden arkadaşlar. Ona derebeyi olmak için Svadya'ya, sonra bir tane kale işgal edip onları alacağız vesaire vesaire derken yavaştan krallık yolunda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bize destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmanız, bize arkadaşlarınıza önermeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi günler, iyi oyunlar.